Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Suriye'nin ikinci büyük kenti Halep'teki Türkiye Başkonsolosluğu Türk bayrağının göndere çekilmesiyle 13 yıl sonra yeniden faaliyete geçti. Türkiye'nin Halep Başkonsolosluğu'nda vize ve pasaport işlemleri yapılacak. Başkonsolosluk, Suriye'deki iç savaş nedeniyle 2012'nin Temmuz ayında hizmet vermeyi durdurmuştu. Suriye'de Esad rejiminin 8 Aralık'ta devrilmesinin ardından 12 Aralık'ta Şam Maslahatgüzarı olarak Burhan Köroğlu atanmıştı. Şam Büyükelçiliği de 14 Aralık'ta açılmıştı. Halep Başkonsolosluğu'nun yeniden hizmete açılması vesilesiyle düzenlenen törene katılan Köroğlu, yaptığı değerlendirmede, Türkiye ile Suriye ilişkilerinin yeniden başlamasının gurur verici olduğunu belirterek, 40 yıllık 45 yıllık süren rejimin sona ermesinden sonra Suriye'nin gerçek sahipleriyle gerçek bir ilişki kurarak yeniden ülkemizin hem Suriye'nin kalkınmasına katkıda bulunmasını sağlayacağız. Hem yıllardır misafir ettiğimiz Suriyeli kardeşlerimizin ülkelerine güven içinde dönmelerini sağlamak konusunda elimizden geleni yapacağız ifadelerini kullandı.